Olur. Bakayım sonra.
Alparslan amca bu ne?
Görüşürüz.
Bagajda buldum.
Ay yok artık. Alparslan.
O ne
Bu ne?
Beço gel buraya.
Aa gözlerim. <clears throat> Kör oldum kör.
Or something like that.
Aha vallahi bu dedi.
Something like that.
Abi bana şu çocuk söyledi. Şu çocuk. Şu elinde telefon olan. Şu elinde telefon olan. Yeşilli.
Şu.
Aha amına hayırdır lan siz? Hayırdır lan?
Açıl çek dışarı çek.
Bana vurmayın.
Ah. Ulan hayırdır la? Gel buraya gel.
Gel lan buraya gel.
Stupid ass motherfucker. Gel buraya seni bir yakalarsam var ya. Kardeş buralar tekin değil adamın var ya amına koruk la. Hayırdır la?
Oğlum ne koşuyor la Beço?
Amca buna...
Bu.
Bak bak bak. Bak bunlar hayırdır kardeş la?
Sen böyle ezilen bir çocuk değildin. Sana ne oldu? Seni ne yumuşattı?
Lan! İn lan arabadan palyaço. Aa sen değilsin. Amına lan palyaço. Sen kime çocuk diyorsun lan?
Bak bir şey söyleyeceğim, bir anlaşma yapalım.
Kalk lan.
Amına kodum sana bir şey söylüyorum.
Yok.
Biraz daha durursam bu orospu çocuğu annemi sikecek.
Vardır.
Kim anneni sikecek ya?
Fanny. SD'yi fırlattı az önce, ölüyordu.
Doktor çağırın doktor.
İyi misin?
Fanny.
Amına kodum sana. Pembe.
Ne güzel döndün Beyblade gibi.
Yalnız.
Mia X2 oldu bu arada. Az önce.
Ya niye konuşuyoruz ki? Vur ya bir iki tane.
Hayır sakın vurma.
Sen vur ya.
Faruk, Faruk.
Hadi.
Yıkılana kadar vur.
Hadi vurun bakalım.
Faruk. Tarkan. Faruk.
Laftan anlamıyorsun Mia.
Beço.
Ah!
Beço.
Ah!
Beço dur. Devran dur yapma Beço'ya.
Sana da gelecek dur.
Bir de elini vuruyor ya böyle.
Ya Beço. İyi misin Beço?
Ayaklarımı hissetmiyorum. Vurma vurma kadına vurma.
Acımıyor.
Ben buradan kurtulayım var ya.
Ne yapacaksın kurtulunca?
Yardım edin.
Ne yapacaksın kurtulunca?
Yardım edin.
Kimse yok burada kurtaracak seni. İstediğin kadar yardım bağır.
Ah. Ah. Ah bacaklarım. Ah. Ah. Ah.
Otur oraya.
Oturmayacağım.
Lan! Bırak lan kızı.
Lan ne yapıyorsun?
Anlıyorum.
Beço.
Ne oldu? Vuramadın. İyi salla, iyi salla. İyi salla. Hadi bakayım. İyisin, iyisin. Ama daha 40 fırın ekmek yemen lazım. Ekmek yemen lazım. Hadi bakayım. Yat aşağı. Daha 40 Adamın arkasından sopa mopa yok.
Niye yattı kanka?
Karşısına dikileceksin, diyeceksin ki benim seninle bir derdim var ulan. Çık meydana.
Ha? Ha?
Anladın mı? Sana kimse dövüşmeyi de öğretmemiş.
Evet. Ah. Ah.
Bu araba koleksiyon. Antika. Sağını solunu vurmayın. Yağız abin sürsün. Demedim mi?
Yağız abim sürüyordu zaten.
O mu sürüyordu?
Beço. Beço.
Efendim.
Yalan söyleme oğlum.
Ben sürüyordum.
Ha, bu taraf da çizilmiş.
O tarafı çizmedik. Yalan söyleme.
Aa, bu arabaya ne oldu böyle?
Nasıl yani?
Nasıl yaptınız bunu?
Of karnım.
Bu arabanın hali ne Beço?
<clears throat> Anlattım ben her şeyi.
Teşrif ederim.
Ben 2 dakika bıraktım seni, şu dışarı çıktım geldim, ne hale getirmişsin arabayı. Seni kınıyorum çocuk.
Ama Alparslan amca su var ya. 5 dakikada yapar bunu.
Evet ben yaparım.
Mahallede eroin satılmayacak demedim mi lan?
Kaldırın elleri zıplayalım. Çeker kız kendiyi topluyorken, çeker kız kendiyi topluyorken. Virajda sallama beni, rampada sallarım seni. Deli bile deli bile deli bile biliyor senden daha iyi yanlamayı.
Allah
Beni bile beni bile beni bile döndürüyor. Topaçımın buruk ayarı. Dilime bağlasan elimde durmaz. Zorluyoruz biz kampanayı. Delimine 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 bilmem. Kaldırın elleri zıplayalım. Sana gelmediğim gün sanayiye gittiğim gündür gülüm.
Geçiyor bak içeride.
Lan bu mahallede eroin satılmayacak demedik mi lan? İşte adam gibi vuracaksın ki bayılacak ama. Öyle senin vurduğun gibi vurulur.
Anladım.
Durdurayım bu şarkıyı.
Abinden öğreneceğim bunları.
Çok kısa geliyorum ben bu şarkıda. Onu fark ettim.
Dinletiyorsun lan sen çocuğuma.
Ya ne bileyim ben tok mu?
Ha?
Onu sağa çek atla. Yoksa bu seni kovalayacak. Sağa çek o arabayı.
Bu arabayı çekersem yakar bu puşt. <laughs> Çekemem, kaç. En son motorumu yakmıştı. <laughs> Sikiyim.
Beço.
Kaç kaç.
Kaç kaç 35 taklattım. Nereye kaç kaç?
Beço.
Dur.
Bekle araçtan indireceğim.
Benim babam Çetin.
Altan bir gelsene. Kalk kalk.
Abi kalksana.
Ya. Altan. Çetin ki. Of. Altan.
Yok mu bir kolonya falan?
Ne haber?
Ananı sikeyim senin.
Adın ne?
Çok çirkinsin.
Adın ne?
Ben Cedric Nane. Sen kimsin?
Efecan.
Kim?
Efecan.
Babacık babacık.
Sen niye papağan gibi konuşuyorsun? Boğazın acır böyle konuşursan.
Kaşın patlamadı mı?
Evet.
Niye götten yemiş gibi yürüyorsun?
Doğru.
Baba kaştan yemiş gibi nasıl yürüyebilir?
Hadi gidelim babiş.
Yürüyelim gidelim şekerim.
Anlatayım.
Orospu çocuğu.
Kesinlikle. Tek iki kelimeyle özetledin durumu.
Ben babamın kızıyım.
Sana bir şey yok ama sen sana sekmiyor, merak etme, ona sekiyor bu annesinden.
Yok hayır, benden neden?
Burada ne oldu ya böyle?
Orada mı? Adam öldürdüler az önce.
Hay Allah, nasıl oldu ya?
Tabii kafasından vurmuşlar adamı.
Yo yo, öldürmediler ya.
Ölmemiş mi?
Yo yo, ölmemiş.
Benim baba üzmüyor ama bana çok küfür ediyor. Söyleyeyim mi ne dediğini?
Küfür mü ediyorsun?
Hı hı.
Ondan sonra ona de ki seni dedeme söylerim.
Hı hı.
Sana çok kötü şeyler yapar de.
Tamam Alparslan dedi. Söyleyeyim mi ne dediğini?
Söyle bakayım ne diyor sana?
Ananı sıkacağımı halıya sürttürseymişsin diyor. Böyle deyince ben çok üzülüyorum.
Allah.
Ekmeği mi bunlar?
Şu çocuğun harbi parasını vereyim artık.
Doğal mı?
Evet.
Küpelere izin var mı?
Kurcala kurcala.
Canın anasını şimdi nasıl sikeceğimi izle. Şimdi onları Alparslan amcaya söylemesem ahuyla neler yaptıklarını benimle anamı siksinler. Amına kodumun hayır.
Neye çarptık biz?
Çalsan oğlum.
Pardon, evet.
Kimler?
<laughs> Yok. Sen büyümeden de güzelsin Yağmur.
Alamıyorum.
He pardon.
Ama galiba hızlı büyüyordu.
Ben mi hızlı büyüdüm?
Konuşamıyor, zor zor konuşuyor.
Sen niye yavaş büyüdün bence?
Babam yemek yediriyor.
Erman amca niye bakmıyorsun çocuğa, küçücük kaldı bu.
Ne küçük? Daha yeni yaşına girdi ya.
Kaça girdi?
7'ydi işte. Kaç sene
Sikli temizliyorsunuz.
Evet.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? 3 haftada örümcek ağa bağladı beni bir şey. Getirse bir kovalar mısınız? Ama içinden cin çıkabilir. Beyefendi.
Kal orada.
Salak. Ay şey, Eyşan diyecektim lan. Su farkında değil.
Senin araban nerede?
İyi misin abi? Sen ne yapıyorsun burada?
Ben burada bir telefon görüşmem vardı da. Burada mahsur kaldım. Arabadakiler çok rahatsız olunca beni sağda tükürdüler.
Bizde de yer yok valla.
Yenge sıkıntı yok.
bakma. Şaka
Ama Aha, yok şaka yaptığını biliyorum.
Ben ayakta da giderim.
Senin kalbin çok odalı.
Onun.
Ne?
Oy.
Siktir.
Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. DNA. Yeni DNA. DNA. Yeni DNA. İçime içime vursun.